Selamlar arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün şöyle bir şey yapıyoruz. Bugün paten videosu çekiyoruz dayı. Paten videosu çekiyoruz dayı. En sevdiğiniz seri olduğunu biliyorum. Bu yüzden de bu sıcak havada, çok sıcak, acayip sıcak, öyle böyle diye bir de siyah giydim. Bunu büyük ihtimal videonun sonlarına doğru çıkarırım. Söyleyeyim size, kusura bakmayın kimse. on numara video çekeceğiz arkadaşlar. Nasıl bir şey? Şöyle. Amuda duracağım. Şu, şuradan aşağı ineceğim. Yok. Şuradan aşağı ineceğim. Amuda duracağım. Döneceğim. Tekrar ayaklarımın altına düşeceğim. Yaparsam on numara olur. Şimdi size güzel bir intro çıkartayım önünüze. Bir iki dakika onu izleyin. Ondan sonra devam edelim. Hadi bakalım. Dayı.
They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Şimdi derseniz arkadaş bu adam ne yapacak? Yani niye bu videoyu çekiyor? Neden ne yapacak derseniz arkadaşlar bunun üstüne çıkacağım. Tamam mı? Yarıya kadar sarkınıp buradan aşağı inip bunun üzerine çıkacağım. Üzerine çıkacağım derken buradan amuda kalkacağım. Amuda kalkıp buradan tekrar aşağı ineceğim. Bu hareketi ben hiçbir yerde görmedim. Sadece ben yapacağım. Ayık olun. İzlemeye devam edin. Heh, şöyle bir şey söyleyeyim. Bu kaç derece bir açı olduğunu bilmiyorum. doksan derece değil büyük ihtimal. Bilmiyorum, tam ben de geometri şey değilim. Burası bayağı bir büyük. Hadi. İddialaşalım mı? Dayı.
Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.
Tamam. Burada ne oluyor?
Yok abi.
Time and hours. Yeah, well, I better activate the power. I'ma activate it, gotta make it, gotta chase it. I don't care what they be saying, I'ma do it now. And I've been really safe and I ain't giving up and I ain't giving in. Do it now for the dividends, I be on the path, I just gotta get it, cause I got my mind on some bigger things. So man, I ain't gonna give in now, I just gotta live this now. I be gonna be man, I'ma kill this stuff real quick. I'ma go take it to town, cause I gotta be that king in the ring when I'm knocking them out, when I'm back with the wave.
Hadi bakalım. Yaptık dayı. Bu iş bu kadar. Aga çok yorucu. Harbi fena yorucu. Şöyle bir problem var arkadaşlar. Her yer delik. Delik deşik içerisinde. Çok korktum yaparak. Şuraya bakar mısınız? Kocaman bir delik. Sıkıntı. Bakın hep yama. Yamaların arasında boş. Şurada da bir tane delik var. Onu da göstereceğim size. Bak şurada delik var. Bak şurada da delik var. Bunlara rağmen abiniz yine vazgeçmedi, yaptı dayı. Bu iş bu kadar. Of. Çok terledim. Bu videomuz da bu kadar olsun. Sizleri seviyorum dayı. Allah'a ısmarladık. Eğer daha farklı bir şey düşünen varsa lütfen yorumlara yazsın. Bir like zor çok şey görmeyin, çok görmeyin. Öpüyorum sizi. Goodbye. Dayı.
I'ma shine, I'ma shine, yeah, every single day. I'ma kill this competition, cause I'm going so insane. Hey, I really go by so insane, yeah, I guess really ran through the pain, but I'm just back on my path and I fixed it now, it's really all okay. So I ain't gonna waste, yeah, my chance and just my time. So I'ma be a monster, I'ma kill him, this is mine, yeah, yeah. Yeah, I am ready to fire. I got a million desires that I just need to go achieve. I just need to acquire. So I've been climbing up this ladder. Yes, I'm going up higher. I need to do it till the day that I might retire.